What is up you guys? <laughs> İngilizcem bu yapmış olduğum aksanımdan daha iyi değil arkadaşlar. <coughs> Ölüyordum. Linçlemeyin beni yani. Bomonti'ye geldim. İzlediğim yabancı bir YouTuber var da çocuk sürekli bu şekilde açıyor videolarını. Ona özendim herhalde, bilmiyorum. Aklımda kalmış. <laughs> Yoruldum, yokuş çıktım da. Yasaklar bitti. 2 gündür çok pozitifim vlog çekmek açısından. Hava çok güzel. Ama <laughs> asıl dün çok güzeldi. Gerçekten inanılmaz güzeldi. Hatta yine dün Çağla'ylaydım, yani arkadaşlarımlaydım. Çağla da vardı. Maçka'ya gittik. Çağla yakın arkadaşlarına bir soru attı, hatta beni attı.
Hava cıvıl cıvıl, kuşlar ötüyor.
Evet ve vlog çekmiyorum. Pişmanım. Geğireceğim abi. Geğiremedim. <laughs> Bizimkiler Starbucks'ın oradalarmış. Şimdi yanlarına gidiyorum. Geldim sayılır zaten. Öyle. Yeni vloguma hoş geldiniz yani kısacası. Şöyle.
Olmadığı zamanlar.
Asla odaklamadı abi.
Bir şey anlatıyorum da bak ben de onun farkı.
Allah kahretmesin.
Ben buraya bunun arkasına alıyorum. İstediğim zaman bunu kapatabilirim.
Abi aynı.
Pipet olmadığını düşün.
Evet.
Ama o direkt yırtılıyor. Anladın mı farkı?
Abi ben bitirmeden içiyorum.
He, sen aşağı doğru itiyorsun.
Hı. Evet, aşağı doğru direkt.
Ben biraz
Yağmur yağıyor. Sen nerede? Yok. Zenci
Update. <laughs> İlayda harika bir fikir buldu. Nereye gidiyoruz? Anlat.
aşk kebap sepetine gidiyoruz.
<laughs> Ama onlar bilmez.
Muazzam bir yer. Onlar bilmez ya.
Bomonti'de Aşk diye bir kebapçı var.
Vallahi son kez alıyorum kardeşler.
Yani tabii ki de adı Aşk değil ama kapısının üstünde şey yazıyor. Aşk ne yazıyordu?
Adana şalgam kebap.
A Adana Şalgam Kebap, AŞK yani.
Muazzam bir mekan.
<laughs> Biz de üşüdük hafiften, acıktık ve de mekanlar da kapalı olduğu için oraya gidip çorba içelim dedik. Şimdi oraya gidiyoruz.
Harika bir fikir buldu gerçekten. Ne yapsak ne yapsak diye düşünüyorduk. Bir de Çağla'yı bekliyoruz. Çağla da hala gelmedi.
Hep Çağla'yı bekliyorum.
Aynen öyle abi. Gidip çorba içeceğiz. Hadi görüşürüz. Geldik.
Aşk böyle bir şey.
Abi bu hava ne? Bu arada az önce klip açtım, <laughs> söylemeyi unuttum. Kalktık kebapçıdan. Fark etmişsinizdir herhalde, söylememe gerek yok ama. Yağız gelmiş kardeşim. Hiç göremiyorsunuz. Tekrar geldik Bata.
Zaten esmerim. Ne haber kanka? Kanka çok severim.
Esmer bomba. Selam. Tahmin edin yine <laughs> ne yapıyor olduğumu unuttum. Tabii ki de vlog çekiyor olduğumu unuttum. Bu arada kamera için de aşırı iyi bir yer buldum. Artık buradan çekeceğim vlog çekerken. Evdeysem eğer konuşacaksam buradan çekeceğim. Haftalardır erteliyor olduğum ve artık bitirmem gereken bir sunum ödevim var. Yani şöyle daha sunmamıza, yani sunum tarihime çok var. Çok dediğimde birkaç hafta var ama ben daha sunum akışımı falan hazırlamadım. Daha konum tabii ki de belli ama daha üzerine çalışıp notlarımı alıp herhangi bir akış hazırlamadım kendime ve bunları yapmam gerekiyor. <laughs> Şöyle 3 hafta önce başlığımı atmıştım abi ama hala devam <laughs> edemedim. Konumuz animasyon gördüğünüz gibi. Araştırma sekmelerimin hepsi de haftalardır açık ama dediğim gibi bir şekilde tamamlayamıyorum, yapamıyorum. Sabah uyandım. Dedim bugün 19 Mayıs bu arada. Resmi tatil olduğu için derslerim iptal. Ödevi bitiririm falan demiştim. Ama hem ödev yapmadım bu saate kadar, saat 16.00. Hem vlog çektiğimi unuttum. YouTube'da Paperless Student mutlaka duymuşsunuzdur. Deftersiz, kağıtsız öğrenci hayatı gibi bir şey. Ve uzun zamandır çok dikkatimi çekiyor. Birazcık teknolojik şeyleri de sevdiğim için muhtemelen birazcık özeniyor da olabilirim, emin değilim. Dikkatimi çekiyor. Şöyle göstereyim. iPad'den işte belli başlı uygulamalarla ve tabii Apple Pencil'la not alıyorsunuz ve bayağı izlediğim videolara göre bayağı yararlı bir şey.
Biz de sürekli PDF indirip PDF üzerinden ders izlencemizi oluşturdukları için hocalar çok rahat edeceğimi falan söylüyor YouTube'da çeken herkes. Ama dediğim gibi iPad almam gerekiyor önce ve şu an ona ayıracak param <laughs> yok. Neyse, biraz özendim yani onu araştırıyordum. Ve arkadaşım aradı. Maçka'dalarmış ve hatırlarsınız dün bu ses, babam yine yukarıda bir şeyler <laughs> yapıyor. Dün hatırlarsınız demiştim size Çağla'yla Maçka'ya giderken benim video çekmişti falan diye. Hatta birkaç dakika önce muhtemelen ekrana verdim o videoyu. Bugün de hava aşırı güzel, dünün tam aksine. Ve arkadaşlarım yine Maçka'dalarmış ve bana şimdi haber veriyorlar. Maçka'ya gitmişler, almışlar yiyeceklerini, içeceklerini, şu an haber veriyorlar ve benim çok önemli bir ödevim var. Ödev de yapmak istiyorum ama vlog çekiyorum ve vlogu da doldurmak istiyorum ve burada ödev yapmaya çalışmaktan ve asla yapmamaktan çok sıkıldım. Hava çok güzel. Gerçekten <laughs> çok saçma bir andayım. Ve dedim ki şu an evde olup ders çalışmakta geçireceğim vakti gereksiz geçirmiş olacağım. Eğer şu an evde kalıp ders çalış diye kendimi zorlarsam. Ama bir yandan kendimi buna şartlıyor muyum acaba? Onu da düşünüyorum. <laughs> Yine ruh hastası gibi konuşmaya başladım. Bilmiyorum yani ne yapacağımı. Kapatayım bari, hadi görüşürüz. Bir update vereyim dedim. <laughs> Gördüğünüz gibi irademe yenik düştüm ve çıktım abi. Ama konuştum az önce Zeynep'le. Onlar da Maçka'dan çıkmışlar. Çok sıcakmış galiba. Çıktık dedi, yoksa eriyecektik dedi. Nişantaşı Zara'ya gitmişler. Ben de şimdi Nişantaşı'na gidiyorum. Ama ben gidene kadar zaten onlar Zara'dan da çıkmış olur. Ondan sonra işte bir şeyler yapacağız. Artık dedim, zaten evde de demiştim bunları ama madem ödev gerçekten yapamıyorum, en azından verimli bir şekilde ödevimi yapamayacağım, tamamlayamayacağım. Bilgisayar başında vaktimi geçirmektense sevdiğim arkadaşlarımla geçireceğim vakti eğlenceli kılayım ve dışarı çıkayım dedim.
Ya toka niye takmıyorsun?
Takmam. Takar mıyım? Çok güzel bu. Pembesi de var.
Merhaba de vloguma.
Merhaba. <laughs>
Geldim bu arada. Haber vermeyi unutmayayım. Elif.
Tanışmıştık.
Hangi vlogta ama onu.
Arkadaşlarımla tanışın.
Evet tamam.
Evet. Bak sıkı takipçinim, fark ettin mi?
Onu ben... Evet. Ben bile unutmuştum bu arada adını.
<laughs> Ya.
Elif'i tanıyorsunuz dediğimiz gibi o videoyu şuraya eklerim. Pardon şuraya. Neredeyiz? Buranın adı ne biliyor musun?
Ya E ile başlıyor ama bilmiyorum.
City's'de garip bir mağazadayız ama her şey var bu <laughs> mağazada. Hoşuma gitti, çok tatlı. Sadece bize erkeklere yönelik bir şey pek bulamadım ben ama yine de gezmesi çok eğlenceli. Burada da Zeynep.
Oturduk oturduk çekmedin orada.
Vallahi unuttum ya. Hep unutuyorum bu ara vlog çekmeyi. Bayağıdır çekmiyorum ya. Merhaba. Bomonti'deyiz tabii ki de. Elif gitti. En son klipte sanırım Elif'i görmüştünüz. Gitti. Baran, Zeynep, beniz. Şu an Bomonti'deyiz. Vlog çekiyorum. Okey misin?
Hayır.
Tamam, kapattım.
Merhaba.
Herkese selam. Sabah yine bir şeyler çekmedim. Bu sefer unutmadım. Ben bilerek çekmedim. Yapacak pek bir şeyim yoktu. Dersime girdim. Ödevimi birazcık devam ettirdim. Şimdi de çıktım. Cansu ablaylayım. Gösteriyorum. Zaten az önce gördünüz galiba, Starbucks'ta çektim.
Aa.
Biraz çok kısa da olsa çektim. Bu şekilde burada oturduk, kahvelerimizi içiyoruz. Ödevim hakkında birazcık yakınıyorum Cansu ablaya. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Yani çabalarının boşuna gitmemesini,
Yani çaba da pek diyemeyiz aslında çünkü ben aylardır her dışarıya çıktığımızda ödevim var diyorum ama her eve gittiğimde de yapmıyorum.
yani bu ödev yüzünden yüzünü göremiyorum.
<laughs>
Yani inşallah değişir.
Ama artık başladım ve devam ediyorum. Bitireceğim inşallah.
Dermatolog 380 liraymış.
Manitasının gözlüğünü çalmış.
Yarım. Çok pahalı, gitmeyi düşünmüyorum. Niye o kadar harcadın?
Manitam var, çalıyorum kardeşim, çalmayayım.
<laughs> Benim var ya o şey çok pis sanırım. Evet şu an daha iyi. Tamam.
Bir de şöyle çek, hiç haberim yokmuş.
<laughs>
Ama Alperen.
Post ha, post case.
Post case. Açın ben.
Artist ne kadar la pazarda?
At. Hadi.
Selam.
Ben burgerden para alacağım sandım.
Ah kulağıma soktum lan gözlüğün sapını.
Yok. Başa yapacağım. Hop. Gel.
Fotoğraf çekiliyoruz. Zeynep yeni telefon aldı da onunla fotoğraf çekilelim <laughs> dedik. Ama bunu sizi nereye koyayım şimdi acaba? Şuraya koysam nasıl olur? Bence gözüküyor. Selam herkese. Bu haftalık videonun sonuna geldik. Kalktık, şimdi evlere dağılıyoruz. Şimdi eve gideceğim. Ödevime devam edeceğim. Bu arada kameramın şarjı bitti, söyledim mi hatırlamıyorum. O yüzden kapanışı telefonla veriyorum. Şimdi eve gideceğim. Ödevime devam edeceğim. Sonra yarın da kurguma başlayacağım. Pazar günü her zamanki gibi yayındayız. Beni izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için <laughs> Seda Sayan Işığı. <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu arada bunu kendiniz için de yapabilirsiniz. Çünkü YouTube algoritmasında, YouTube videolarında hangisini izliyorsanız eğer o ve onun benzerlerini size öneriyor YouTube algoritması. Bu yüzden sevdiğiniz içerikleri beğenmeyi lütfen eksik etmeyin. Aynı zamanda bizi de desteklemiş oluyorsunuz. Tekrardan ki söylediğim gibi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Ben böyle gezme yerleri.
Kapat.
Bye bye.
Bitti!